Merhabalar arkadaşlar. Bugün lüks arabamı size tanıtacağım. Oyunun adı ve Roblox oynuyoruz. Oyunun adı Vehicle Legends Türkçe. Yine en, dünyanın en boktan oyunu. Hemen oyunumuza girelim. Oyun çok kötü. Vehicle Legends Cars hiç önermem. Bu videoyu da niye çekiyorum bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi size mükemmel ötesi arabamı göstereceğim ve karşınızda araba. Evet, arabam burada. Şöyle. Arkadaşlar arabam yakıyor. Şimdi size şöyle göstereyim. Drift atıyoruz maşallah. Sesini açalım. Böyle araba yok. Arkadaşlar ben saçma sapan oyunlar buluyorum. Onları eğer oynamamı istiyorsanız, Roblox dışında oynamamı istiyorsanız kanalıma like atın, abone olun. Bak şimdi biz buraya geldik de bizi severler bunlar. Çok pis öleceğiz. Başlıyor hızlı hızlı hızlı. Çok pis yenileceğiz var ya. Arkadaşlar benim araçlarım şöyle. Bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Ya şu oyun ne açılmadı ya. Bak artık hiç sarmıyor var ya. Size bir on beş dakikalık video atıp çıkacağım artık. Hadi. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve başlıyor. Şu anda başladı. Bas bas bas. Arkadaşlar bize geçtiler. Beşinciyim şu an. Arabaları çok hızlı ya. Üçü de şöyle araba.
Arkadaşlar genel olarak arabamız böyle. Şimdi bir mahallemizde tur atalım. Mahalle derken oyunun haritasında. Arabanın sesi güzel değil mi? Ananı kaza yaptık. Arkadaşlar şimdi bu oyunda size nasıl uçak alınır göstereceğim. Şöyle gidiyoruz zaten. Gidince karşımıza çıkıyor. Çöllü haritada. Siz bu arabayla gitmeseniz de olur tabii ki de. Herhangi bir araçla ya da yürüyerek gidebilirsiniz ama yürüyerek çok uzun sürer. Zaten oyun e, oyuna ilk girdiğinizde oyun size birazcık para veriyor. O parayla da alabilirsiniz. Mesela bu çöl, şurada jetler satılıyor. Arkadaşlar sizin için paramı harcayacağım. Şimdi ineceğim şu arabadan. Şu motorumu satayım. Şu çakma bir tane motorum var. Onu satacağım ve araba alacağım. Araba derken şey alacağım. Uçak. Konuşmayı unuttum iyice. Arkadaşlar buradan alınmıyordu ya. Burası şey. Şuradan alıyor arkadaşlar. Orası uçak yarışma yeri. Ve sizin için alıyorum. Satın aldım. Mavi yapalım. Ve şu anda uçağımız hazır. Mavi olmamış. Yavaş yavaş kalkıyor. Ve kalktık şu an. Mayday mayday. Arkadaşlar uçak düşüyor. Mayday mayday mayday. Lan kalk lan. Böyle uçuyoruz yani. Arkadaşlar sizin için on bin tane bir günde üç tane neredeyse video atıyorum. Siz de artık kabone kabone ne? Ha, kabone olmayı unutmayın. Kabone çok güzel bir şeydir. Ben çok severim. Evet arkadaşlar şu anda uçağımızı indiriyoruz. Yerde gideceğiz. Yerde giden uçak yapmışlar. Biz de niye denemeyelim dedik. Şu anda saçmalıyorum. Saçmalayasım geldi.
Video kaç dakikalık olmuş? beş dakika, yani size iki dakika, iki buçuk dakika falan gibi gelecek. İçine bakalım uçakın. Mükemmel yakıyor. Arkadaşlar şu anda ben Build-A-Boat oyununda e, robot hazırlıklarıma başladım. E, bir zaman sonra size robotumu da göstereceğim. Uçağımız mükemmel ama. Şöyle öyle güzel ki uçağımız. Hmm, burada fren veren bir şey var ama onları algılayamıyorum. I Q'm yetmiyor ve uçaktan atladım. Paraşütümüz yoktu. Öldük mü? Ölmedik. Arkadaşlar ama bu ben arabayı aldım, yeni lüküs arabamı. Ama e, benim daha hızlı bir aracım var aslında arkadaşlar. Motorum daha hızlı bu. Oyunun neredeyse, hatta neredeyse değil, oyunun en hızlı motoru, arabası değil, eşyası değil ama en hızlı motoru. Yani çok hızlı arkadaşlar, üç yüze kadar çıkıyor, üç yüz yedi mi falan. Şimdi bakacağız arkadaşlar hızına. Ters yöne gidin ki yarış yerine doğru gideceğim. Hızlıca gidelim. Kaza yaptık. Evet arkadaşlar şu anda çok yaklaştım. Geliyorum ve geldim. Ve şurada yarış yapacağız. Ama arkadaşlar adamın arabası öyle gözüktüğüne bakmayın. Benim motorum daha hızlı. Şimdi ilk birinci olacağım büyük ihtimal. Ama içinde, arabanın içinde adam yok. O da var yani. O yüzden yarışa çıkmadı. Bak arkadaşlar görüyorsunuz zaten sarı motorun göstergesini orada. Benim göstergem de öyle. Birazcık motor fazla ses çıkardığı için fazla az. Arkadaşlar üç yüzleri görüyoruz. Bir dakika, oyunda kişi yoktu. Nasıl ben şey oldum? Dört, dördüncü oldum. Arkadaşlar dört yüzleri göremedik. Ben de bilmiyorum neden. Görmememizi sağladı oyun. E şu anda size diğer arabalarımı da göstereceğim. Bir tane böyle bedava oyundan gelen ara bir aracımız var. Şu anda yüklenmedi. Şu anda sarı güzel yüklendi şu anda. Ama bunun da sesi çok güzel. Şöyle göstereyim.
Ve bu şekilde. İçi de böyle. Bence en iyi içi olan araba bu. Şimdi size diğer arabaları göstereceğim. Bu birazcık külüstür ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Ama sesi birazcık kötü. İçi de böyle. Ama size e, tabii ki de şeyi göstermedim. Motoru gösterme arkadaşlar ama patinaj çektirmedim. Pati çektirmedim. Olmaz böyle. Dur hemen dursun araba. Araba diyorum, motor oğlum bu ya. Böyle bok gibi duman atıyor, zehirli gaz. İnsanlar motor alıyor, sonra dünya ölüyor. Sonra niye video çekemiyorsun? Niye video çekemiyorsun abi? Bu yüzden. Evet, şimdi mükemmel külüstür arabamıza gideceğiz. Çünkü ben külüstürleri severim. Şaka yaptım bir saniye. Bas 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 bas. Şimdi gezeceğiz mükemmel arabamızla. Bir dakika, kaza yapıyorduk. Videomuz on dakika olmuş. Arkadaşlar ileride yeni bir kanal aç- açmayı da düşünüyorum. Ama desteğinizle onu da güzel bir abone sayısı yapabiliriz. Zaten arkadaşlar benim Ayboğan diye bir kanalım vardı. Ona da video atarım ama ona bu bir süredir atmıyorum. Bayağı süredir hatta. Hatta arkadaşlar o kanal galiba çalındı mı bilmiyorum. Arkadaşlar bak şu ampulün yanında değişik bir şey var, kamera. Orayı çözemedim. Arkadaşlar şu anda oyundan çık değişik bir şeyler oldu. Ve arkadaşlar sonunda suratımı görüyorsunuz. Şimdi sizi fazla uzatmadan oyuna giriyorum. Şu anda bir, bir tane yakışıklı göreceksiniz. Böyle. Video kaç dakikalık olmuş? on bir dakika. Ve girelim hemen. Salak gibi çıktım ya. Gir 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 gir. Ananın.
Gir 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 gir. Heh, açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim, gir. Bu şu lüküs arabamızı al. Artık arkadaşlar görüntüm gitti, kusura bakmayın, tablet birazcık çöktü galiba. Bilmiyorum. Şeyde bir büyüttüm. Evet arkadaşlar, birazcık salaklık oldu. Şu anda değişik bir şeyler oluyor, o yüzden görüntümü kapatıyorum. on iki dakika olmuş video, o yüzden araba süreceğim. Ar- bir dakika, size bir şey göstermeyi unuttum. Arkamızda kaldı orası. Bu oyunda motosiklet falan da satılıyor. Yani o oyunda değişik arabalar da satılıyor. Motosiklet araba yerinde de satılıyor ama da, daha çok çeşitleri motosiklet yerinde var. Orayı da hemen size göstereyim. Bas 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 bas. Arkadaşlar ben bu oyunu küçüklüğümden beri oynuyorum. Niye bu kadar az geliştim? Çünkü milyonlarca hesap kurduğum için öyle oluyor. Arkadaşlar burası niye diye sormayın. Burada araba modifiye ediyoruz. Bu arabayı da öyle modifiye ettim. Şimdi iniyoruz arabamızdan. Mükemmel. Motosiklet sekiz etaver, oraya giriyoruz. Neyse ne. Şimdi burada saçma sapan golf arabası falan var. Ben tabii ki de dünyanın en çakma golf arabasını alacağım. Şimdi bakacağım nasılmış. O lan. Adam bir milyonluk jet almış ama tabii ki de binmeyeceğim. Şaka bineceğim. Ama binilmiyor zaten. O yüzden külüstürümüzü alıyoruz. Dünyanın en külüstür şeyi bak. Gitmiyor gitmiyor bak. Bak ben bunun kaçta gittiğini biliyorum. Kaçta biliyor musunuz? altmış. Bak şimdi göreceğiz. altmışın, altmış birin üzerine çıkamıyor bak. Sadece altmış, bir de altmış bir. Çünkü lan fark. Tamam altmış bir, altmış altının üzerine çıkamıyor. Bak ben sana ne dedim? dört, yetmiş ikiye çıktı. Bu ne ya? Araba dediğimden daha hızlı çıktı. Neyse seksenin üzerine çıkamıyor. Bakalım. Çıkamıyormuş hakikaten. İçine bakalım. İçi yok arkadaşlar. Sadece direksiyon var. Frenleri de tutmuyor. Frenleri tutuyormuş ama çok saçma. Arkadaşlar arkamıza da birileri oturuyor. Oturabiliyor ama e, bu oyunda en fazla kişi alan aracımız bu. O yüzden bu aracı seviyorum. Böyle gezelim. Diğer araçları alacağım şimdi. Ama çok yavaş bu.
Lüküs araba diye bu kanalın videonun başlığına bunu mu koysam? Mükemmel olur ya. Çok yakışıklı bir araba. Şaka yapıyorum tabii ki de. Şimdi o mükemmel aracımı alacağım. Mükemmel değil ama değişik bir araç alacağım kafama göre. Hepsini test edeceğim. Çünkü ben ben bir çocuğum. Şimdi kırk dörtlük A T V'yi alacağım. Satın aldım. Koş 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 koş. Şimdi A T V yüz yirmi ile gider. Bakalım yüz, kaçla gidiyor? Kaçla gidiyorsun lan sen? Bas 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 bas. Bak kesin yüz yirmi ile gidecek o. Gidiyoruz şu an. yüz ne ya? yüz bir ne ya? yüz üç. En fazla yüz üç. dört, yüz dörde çıkartırım ama belki. yüz dört, yüz beş yapar bu. Hadi zorlasan yüz, yüz altı da yapar mı? Ama yüz yediye çıkartamazsın. yüz bir. Zor ya. Çok zor. Arkadaşlar şöyle burada salak gibi bir yer var. Burada böyle oynayabilirsiniz. Böyle bak hiçbir gelişme var. Arkadaşlar bu arada arabamızı sürünce para geliyor. Bir de şu saçma sapan yerde az önce tur yapınca böyle yaptım demin. Öyle de para geliyor. Siz ikisini de yapın, gelişin. Önemli olan o. Dersinizi de çalışmayın. Tabii ki de çalışın. Dilim sürtüştü. Arkadaşlar şimdi ee, şey yapacağız, tamam mı? Sizinle bu oyunu oynayacağız. Şimdi ben diyeceğim ki sigara içmeyin falan diyeceğim. Derslerinize çalışın diyeceğim. Siz telefonu annenizin yanına götüreceksiniz. Anne bak ne güzel şeyler izliyorum diyeceksiniz. Başlıyorum. A- güzel arkadaşlar. Arkadaşlar sigara içmeyin. Derslerinize çalışın. Lütfen bak, lütfen. Çok önemliler bu. Yoksa benim gibi ileride çöpçü olursunuz. Bak çöpçü değil, böyle sığınlar oynarsınız. O yüzden derslerinize çalışın, adam olun. Tamam mı? Adam olun. Annelerinize, babalarınıza, ninelerinize, teyzelerinize, sülalenize selamlar buradan. Tamam, görevimizi tamam, tamamladık. İnşallah kaç dediğimde anneniz duymamıştır ve e, görmemiştir. Yoksa benim hıyar olduğumu anlar ve ölersiniz siz. O yüzden ölmenizi istemiyorum. O yüzden annenizin yanına Götürmeyin. Ya da götürün, bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın. Video kaç dakika oldu? on sekiz. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay. Nah gücü. Kapatmadım lan. Tamam kapatıyorum, bay. Sen kapat.